Ulan yakına iniyor.
Yol kenarına geliyor galiba onlar da ama onlardan önceyiz biz. İyi halt ettin, beni aşağı düştün. Teşekkür ederiz. Bayılma sakın. Silah yok. Kar. Basak mı onları?
Rush'layak bunlara. Ayık olun, bir kişi daha çıktı.
Geliyor. Helalsiniz.
Çok iyi çaldım. Gördüm. Bot taklidi yapıyorum.
Kasıyor oyun.
Bak şurada.
Watch out! Watch out!
O gerçek av. Gerçek av. Geliyor Mustafa. Tamam.
Atıyorum fişekleri. At öbüründe. İlk gelen Musti'nin ilk o attı. Sonra ben atıyorum. Bir tane de at, onu da Emin alsın.
556 bırakabilecek misiniz?
Lan sıkar düşürdüm lan. Bunun 556'dan da düşüyor. Yam yam gibisiniz ama satayım.
İlk gelen benim mi? Aa, bu son attığımda eminim.
6 bomba. Tamam, 6 bomba, 2 sis, bir molotof.
Tamam tamam okey.
556 verecek mi ama 40'a 52 ver. Aa oğlum.
Bot var.
Bot var. Gel ben veririm.
I got supplies.
Bu yama alttan doldur boşalt yap.
Al al al.
Bir dakika dur, ben şunları alayım. Niye adam mısın? Nerede?
Gel.
Bu ilk gelen benim mi?
Geçir.
He ilkinen seninki.
Şuradan bot geliyor.
Emin senin drop da
Nerede?
Aa, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
geliyor.
Benim burada.
Marked a location.
Botu vurdular, botu vurdular. Ben bakıyorum buraya, bekleyin beni. Ben drop aldırım.
Bunda AVM var.
Alacağım mı?
AVM alırım sana ya.
Aa gördüm.
Hadi al sen. Hadi al.
Binak var, binak var.
Of çok iyi sprey attım vallahi ikisine.
Kaç kişi oğlum? İki buggy var orada lan.
İkiler ikiler. Ama birini zaten görmeyen aldı.
Emin mikrofon kapatsana. Çok ses geliyor ya.
Girer.
Emin drop'una bak sen de.
Burada bot var.
Hangisiydi lan senin drop?
Ben arkaya gittim abi.
Ben MK'ya takacağım şu anda.
Lan benim kilim gidecek. Kilim gidecek. Benim diğer kilim gelmedi abi. Bir tanesi geldi, diğeri gelmedi.
Ha, adam var oğlum orada kaldırdı demek ki. Bir kapat lan. Çok ses geliyor.
İşaret var mı?
Aynen kaldır.
İşaret var.
Kaldırmış kaya arkası.
Kaya arkası. Kaya.
Bana
Bot var.
Var mı benim?
bot yaşıyor mu?
Burada.
Ha.
Marked a location.
Değil mi önümüz?
Onlarda da AVM var lan sanki. Bitti bitti, iki kişi
Burada yani dört var. Şurada da bot var.
M24.
Şurada da bot var.
Ne vur lan bir.
Şu evin orada da var.
oğlum. İyi yedik ha.
Benim bir tane kill çöp oldu ama ya.
Emin dürbün var mı onlarda?
Hadi gidelim direkt rush'a, direkt rush'a.
Araç var mı su aracı da bıraktık.
Şey o.
Aha buggy geldi bana.
Sözde
Buggy geçti.
neydi o zaman?
Fury.
Bu değil mi?
Aa Fury'e buggy gidiyor.
Onun dörtlüsü herhalde.
Emin sen de oradan oyna. Ben de buradayım.
Ulan nasıl değil?
Ana araba geldi. Araba geldi. Araba geldi.
Allah Allah. Allah Allah. Bir baygın daha var. Bir baygın daha.
Oğlum araba geldi bana. Toros.
Emine oynayak mı?
Oh beni gördüler.
Canları yok.
Mustafa gel gel Emine oyna. Emin tek kaldı.
Oğlum arkada sıkıyor bana.
Bekle arkanın damına şimdi.
Fury baygın, Fury baygın.
Burayı baygın mı? Oo ben gidiyorum ha.
Ortada kaldık. Fury bana sıkıyor da ben de gelmiyorum.
Sana rushladı.
Ses yapma.
Bir baygın daha var Fury'nin orada.
Çok vurdum.
Az kalsın gidiyordum.
Watch out!
Arka hala orada mı?
Aynen.
Bomba at kafama.
Şu evde.
Enemies ahead!
Ulan bir tanesi almışım, iki tane varmış.
Bitti mi Fury?
Yo yo iki kişi daha var.
Dur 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 dur. Ben buradan nak vereyim. Dur. Ay bir vadisi var.
Bu adam pencereden hep kesiyor ha.
Ses yapma.
Yo yo damda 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 damda.
Ses yapma. Girdim mi?
Mustafa aşağı atladı. Aşağı atladı.
Bayılma iki saniye dayan.
Ananı kim attı bunu ya?
Diğeri de balkonda.
Adamlar attı bizi.
Bitti mi?
Yok.
Yo yo dolu. Bir baygın daha.
Balkon kaldı. Arka oda, arka oda. Arka oda yedi bir tane kafa bas. Arka oda yedi.
Helal.
Helalsiniz.
Yine ama yine giden benim.
Toros nerede?
Gel benim burada adam var.
Şurada mı?
Enemies ahead! Watch out!
Yok şurada.
Bekle gel. Ne taraf atladılar?
Bak şuradalar.
Marked a location.
Şuradalar. Aha geliyorlar.
Hayır.
Şunun arkasında.
Watch out!
Sana mı oynuyor?
Yok yok. O evin arkasında. Küçük kulübenin arkasında.
Arabayı alacak. Alırsa vururuz.
Geçti.
Kuzgunlu.
Aynen. Ben biraz yakın oynayayım mı? Ben buradan oynayayım.
HS'si var Mustafa, HS'si var oyna. Öbürünün de HS'si var çocuğun.
Tamam.
Bomba attım oraya, yavaş ol.
Tamam tamam bitti.
Tamam.
Onu kuzgunlu alamıyoruz mu ya?
Yok.
Ha, kara büyücü setiymiş lan.
Ben MK yerine M4'e geçiyorum ya.
Hadi gidelim ya, 14 11 kişi kaldı, 11 leş var. Ulan ayağımın altına niye dolanıyor ya? Arabalar neredeydi? Aa, burada varmış lan.
Oyun.
Aa.
Aynen aynen.
Şey bitti benim.
Buz yarlıda çok kilo var. Ama bagi bagi arka bagi.
Ses yapma araba. Oğlum bu nasıl ping lan?
Amına koyayım Mustafa vursun ya adama sıkmadık. Yusuf vurdu.
Oğlum ben evli vuramadınız ikiniz de.
Lan pingi vardı, ben sıkıyordum siz vurdunuz.
Lan ben sıkmadım ki. Ben sıkmadım vallahi adamı.
Vallahi adam zıplıyor daha.
Bize mi?
Arka arka. Geliyor sana.
Siz siz siz.
Oğlum çok
Yusuf.
Mustafa soldan geliyorlar.
Bir baygın var.
Güzel.
Sisleyeceğim ben.
Şurada baygın.
Adamlar o tarafta. Şöyle şu tarafa doğru sisleyeyim de.
Lan oğlum nerede bu? Önümde yatmış yatmış yatmış.
Enemies ahead! Watch out!
Şurada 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 baygın bayıldı.
Bayıldı mı?
Aynen.
Tam gel hemen.
Sağ tepeden bana oynuyor.
Mustafa'nı bayıltan bayılıyor mu?
Tepe mi oynuyor bana?
Camper arabi camper. He?
Bana tepe oynadı, önümdeler.
Come on baby, yetişiyoruz.
Bekle.
Bir bomba atsa düşeceğim.
Kitleyim.
Bir baygın daha var.
Önümüz önümüz. Mustafa önümüz.
Çekeceğim şimdi.
Benim önümde var, önümde var gene.
Nasıl lan?
Lan önüm iki kişi.
Önümü baydım.
Benim öne bakın, iki kişi bir baygını kaldırıyor. Bomba attı. Şu kayaya baksanıza. İki kişiler.
Baygın. Bitti mi lan?
Anlamadım ki.
Benim kill gelmedi ha.
Bende kill geldi.
Bana bir yerden kill geldi.
Yusuf önden çık ya, çık çık, adamını ayıkmasın ya. Emin arkama bak. HS'si var.
Yo bitmedi bitmedi bitmedi.
HS'si var.
Nerede?
Önümdeki kaya.
Bombalıyorum orayı.
Bir baygın daha.
Sakin sakin bombalıyorum.
At bir molotof atsam bile düşecekler.
Alacağım onu.
Kit basıyorum ben de. Bomba oraya gelmedi yalnız. Al.
Sakin sakin.
Helalsin.
Amına koyayım var ya.
İki kaldı.
Bunlar zaten can yoktu ki.
Aynen. Yo bir tanesi can basmış ya.
Ben bu dedim ya.
Adam. Şu su üstü ayık ol. Aa gördüm lan.
Bak burada. Nerede?
Bu bir alana düştü.
Helal.
Püh, ananın nikahı.